Şimdi İhsan Şenocak Hoca'nın talebelerinden Selim Seyhan Hocamız konuşma yapacak. Kürsüye davet ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa. Ve salatun ve selamun ala ibadihillezine istafa. Muhterem kardeşlerim, İhsan Hocam burada olmayı çok arzu ediyordu. Dün gece serum almasına rağmen sabahleyin kendine gelemedi. Onun için size çok hürmet ve muhabbetleri var. Hepinize ayrı ayrı selamları var kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, İslam'ın ilk yıllarıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında bir avuç garip insan vardır. Gureba insan vardır. Nitekim kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Bedel İslamu gariben ve seyaudu gariba. İslam dini garip olarak başladı. Suheyblerle, Ammarlarla başladı. Bilal-i Habeşilerle başladı. Amir bin Füheyrelerle başladı. Ve seyaudu gariba. Yine garip bir hale dönüşecek. İşte bugün bir nebevi mucizeyi yaşıyoruz sevgili kardeşlerim. Görüyorsunuz, dünyanın gözleri önünde bir katliam yaşanıyor. Fakat bu gariplerin sahibi yok. Onların birleşmiş milletleri var. Onların NATO'ları var. Çocuklarının burnu kanasa hemen toplanıyorlar. Sahillere balıklar vursa hemen toplanıyorlar. Fakat ümmeti Muhammed'in çocuklarının sahibi yok. Ümmetin kızlarının, İslam'ın kızlarının sahipleri yok. Şu resimleri sizlerin vicdanına havale ediyorum sevgili kardeşlerim. İslam'ın ilk yıllarıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin etrafındaki garipler işkence görmektedir. Tıpkı bugün olduğu gibi. Nitekim onlardan bir tanesinin adı da Habbab bin Eret'tir. Yine Ümmü Enmar'ın adamları sırf Rabbim Allah'tır dediğinden dolayı ona işkenceler yapmışlar. O da bayıldıktan sonra öldü diye bırakmışlar. Ağlaya ağlaya Kabe-i Muazzam'a doğru yönelir. O esnada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yorgunluktan cübbesini rida yapmış, yastık yapmış ve o esnada istirahat buyurmaktadır. Onun yanına ağlaya ağlaya gelir ve onu gördüğü zaman kendini tutamaz. Der ki ya Resulallah, sırf Rabbimiz Allah'tır dediğimizden dolayı gördüğün gibi Ümmü Enmar'ın adamları her gün gelir bize işkenceler yaparlar ya Resulallah.
Ela testensiruna ya Resulallah. Şu mübarek ellerinizi kaldırsanız da bizim için kainatın sahibine yalvarsanız ey Allah'ın Resulü dediği zaman ona döner, onu teselli eder ve der ki Allah'a yemin olsun ki öyle günler göreceksiniz ki ta Hadramevt'ten San'a'ya kadar la yehâfu ahaden illallah, Allah'tan başka hiç kimseden korkmadan seyahat edeceksiniz. O günleri göreceksiniz vallahi de billahi. Velakinnekum kavmun testacilun. Fakat sabredin, acele etmeyin. Sizden önceki ümmetlerin başına öyle sıkıntılar geldi ki onlar sırf Rabbimiz Allah'tır dediğinden dolayı alındılar, sahralara götürüldüler, yarı bellerine kadar kumlara gömüldüler. Et taraklarla, demir taraklarla etleri, sinirleri tarandı, başları ikiye bölündü. Buna rağmen imanlarından vazgeçmediler. وَلَاكِنَّكُمْ قَوْمٌ تَسْتَعْجِلُونَ. Fakat siz acele ediyorsunuz, sabredin dedi. Pekala sevgili kardeşlerim, biz şimdi bugün buradayız. Neden işinizi gücünüzü bıraktınız da buraya geldiniz? Çünkü tarafımızı belli etmek için buradayız. Hani şair diyor ya, zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Mao'nun çocuklarının hatırına geçmişe kalkıp küfredemem. Kanayan bir yara gördün mü? Sızlar ta ciğerim. Onu dindirmek için çifte yerim, kamçı yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım demek için buradasınız sevgili kardeşlerim. Allah sizden ebediyen evet razı olsun. Ama bir buçuk milyar, iki milyara yakın yaklaşan Müslümanları biz Allah Azze ve Celle'ye şikayet ediyoruz. Tıpkı Yakup Aleyhisselam'ın dediği gibi İnnemâ eşkû bethi ve huzni ilallah. Sizin Birleşmiş Milletleriniz varsa, sizin parlamentolarınız varsa, bizim de kainatın sahibi olan Rabbimiz var. Biz, biz Çinli kafirlerin gasp ettiği, iffetlerini çiğnediği evlatlarımızı alemlerin Rabbine şikayet ediyoruz. Biz bütün bunlara rağmen hiç kılı bile kıpırdamayan Müslümanım diyen insanları alemlerin Rabbine şikayet ediyoruz. Biz bütün bu Zulüm gözlerinin önünde yaşanmasına rağmen çöllerde gökdelenler bina etmek için birbiriyle yarışanları alemlerin Rabbine şikayet ediyoruz. Sevgili kardeşlerim, üzülmeyin, gevşemeyin. Eğer müminseniz mutlaka zafer sizin olacaktır. Üstadın dediği gibi, kırılır da bir gün bütün dişliler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur, çıkarız düze, kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında füze, başka alemlerle farkımız bizim. Kurtulur değil tarih, ahlak ve iman. Görürler neymiş, nedir kahraman? Yer ve gök su vermem dediği zaman, bütün her yeri sular arkımız bizim. Gideriz, nur yolu izle gideriz. Taş bağırda sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur, biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim. Allah hepinizden ebediyel ebed razı olsun. Amin. Bana tanınan konuşma mühleti burada sona ermiştir sevgili kardeşlerim. Sağ olun, var olun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.